Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, mutlu anlar peşinde, uzak diyarlarda söğüt ağaçlarının olduğu kocaman bir orman varmış. Bu ormanda koca koca ağaçlar, uzun boylu çiçekler ve yeşil yosunlu kayalar varmış. Kayaların arasında kocaman ağaçların uzun dallarında parıltılı ateş böceği diyarı varmış. Ateş böcekleri gündüzleri dolandığında belli olmasa da güneş battıktan hemen sonra etrafta ışıklarını yakarak dolaşırmış. Yosunlu kayaların arasında uçuşur, etrafta söğüt ormanının diğer sakinlerine ışıklı gösteri sunarlarmış. Ateş böcekleri geceleri ormanı ışıklarıyla aydınlatırmış. Koca kayaların arasındaki bu saklı diyarda yaşayan ormanın diğer canlıları bu görkemli şöleni izlemek için her akşam bir araya gelirmiş. Ateş böceklerinin içerisinde sürekli pır pır uçuşan, biraz hareketli olan ateş böceği Lucy, yeryüzüne yakın uçmayı çok severmiş. Çimenlerin üzerinde gezer, uzun çiçeklerin dallarının etrafında uçuşur, dans eder, şarkı söylermiş. Yeryüzünü keşfetmeyi çok severmiş. Gördüğü tüm söğüt ormanının sakinleriyle sohbet edermiş. Lucy, söğüt ormanının şarkı söyleyen, etrafta dolanan ışıl ışıl canlısıymış. Tüm ateş böcekleri o sabah uyanmış. Günlük işlerini hallettikten sonra güneş yavaş yavaş batmaya başlamış. Ateş böcekleri de büyük çınar ağacının koca dallarının altına geçmiş. Işıklarını yakıp yakıp söndürüyormuş. Ateş böceği Lucy ışığını kapatıp çimenlere doğru uçmaya başlamış. Uçmuş, uçmuş, o sırada söğüt ağacının ince dalını fark etmemiş ve dala çarpmış.
Kendini toparlayınca daldan kalkmış. Ay ışığı etrafı o kadar güzel aydınlatıyormuş ki Lucy birden dalın ucunda duran mavi kuşu görmüş ve ona seslenmiş.
Hey mavi kuş, nasılsın?
Mavi kuş sesin geldiği yöne bakmış. Daha dikkatli bakınca karşısında Lucy olduğunu fark etmiş. Ona burada ne aradığını sormuş. Lucy heyecanla dolaşmaya çıktığını söylemiş. Mavi kuş gülümseyerek Lucy'nin tepesinde uçmaya başlamış. Ona bütün ateş böceklerinin ağaç özü bulmak için dolaşırken onun niye gezdiğini sormuş. Lucy heyecanla kendine yetecek olan ağaç özünü topladığını, bu yüzden etrafı keşfetmeye çıktığını söylemiş. Mavi kuş belki daha fazla ağaç özüne ihtiyacı olabileceğini söylemiş. Lucy daha fazlasına ihtiyacı olmadığını, ona yeterli olan ağaç özüyle idare edebileceğini söylemiş. Mavi kuş Lucy'nin yanından uçup gitmiş. Lucy tekrar gezmeye başlamış. Ağacın oradan uzaklaşmış, bir gölün üzerinde ayın ışığında parlayan mor renkli nilüfer çiçeğini fark etmiş. Hızlıca nilüfer çiçeğinin mor bir yaprağına konmuş. Nilüfer çiçeği birden irkilmiş.
Üzerimde de ne var?
Nilüfer çiçeği etrafına bakınmış. Bir bakmış, kıyıdaki bütün canlılar ona bakıyormuş. Yanından geçip giden balıklar bile ona gülümsüyormuş. Nilüfer çiçeği tekrar seslenmiş.
Oo, herkes bana mı bakıyor? Neden kıyıdaki tüm canlılar bana bakıyor ki? Hey, sizin başka işiniz yok mu? Niye bana bakıyorsunuz?
Kıyıdan köstebek kahkaha atarak mor nilüfer çiçeğine seslenmiş. Onda bu gece büyük bir ışık olduğunu söylemiş. Mor nilüfer sakin bir sesle cevap vermiş.
Hadi ama köstebek, eve gecikeceksin. Bana şaka mı yapıyorsun?
Köstebek koca bir kahkaha atmış. Ona sürekli yanıp yanıp söndüğünü, yapraklarından ışıklar çıktığını söylemiş. Gölün üzeri mor mor parlıyor diye seslenmiş. Mor nilüfer üzerinde birinin dolaştığını hissetmiş.
Köstebek gözlerini kırpmış ve elleriyle Lucy'yi işaret etmiş. Sonrasında kıyıda yürümeye devam etmiş. Köstebek uzaklaşınca Lucy kahkaha atmaya başlamış.
Evet, o ışık benim.
Mor nilüfer çiçeği şöyle bir sirkelenmiş ve Lucy tam suya düşecekken
Hey, Mor Nilüfer, dikkat etsene, düşecektim.
Mor nilüfer çiçeği gülümsemiş.
Ah Lucy, kışın ne yapacaksın? Herkes çalışıyor. Sen ne yapıyorsun?
Lucy gülümsemiş.
Ben sabah bütün ağaç özümü topladım. Şimdi etrafı keşfediyorum Mor Nilüfer.
Mor Nilüfer düşünceli bir şekilde Lucy'ye bakmış.
Minik bir karınca bile etrafta harıl harıl kışa hazırlanırken bakalım sen kışın ne yapacaksın?
Lucy gülümsemiş.
Sen merak etme Mor Nilüfer. O zaman da ihtiyacım olan bana yetecek. Neyse, ben uçmaya devam ediyorum. Görüşürüz Mor Nilüfer. Hoşça kal.
Nilüfer çiçeği onu uğurlamış. Lucy gökyüzünde süzülürken bir bakmış kıyıda aslan ailesi oyun oynuyormuş. Lucy onların ne oyun oynadıklarını anlamak için çalılıkların arasına saklanmış. Aslan ailesi o kadar güzel oyun oynuyormuş ki Lucy dikkatlice onları inceliyormuş. Vakit ilerlemiş, ilerlemiş, birden büyük aslanın kükremesiyle Lucy irkilmiş. Bir bakmış aslan ailesi oyun oynamaktan çok yorulmuş. Büyük aslan tüm aslanları almış ve yuvalarına dönmüş. Lucy de yoluna devam etmiş. Çiçek Vadisi'nin toprak yolu ay ışığıyla o kadar güzel aydınlanıyormuş ki bir karınca kolonisi fark etmiş. Uzun boylu bir karıncanın sesini duymuş. Ateş böceği Lucy bir çiçeğin arkasına geçmiş ve uzun boylu karıncanın dediklerini duymaya çalışmış. Uzun boylu karınca diğer karıncalara gün içindeki yapacağı görevleri sıralıyormuş. Ateş böceği Lucy koloninin hareketlendiğini görmüş. Karınca kolonisi yuvasına geri dönmek için hazırlanmış. Lucy de onları takip ediyormuş. Onlarla sohbet etmeyi çok istiyormuş. Lucy heyecanla yuvanın üzerine uçmuş.
Bütün karıncalar delikten içeriye girmiş. Ateş böceği Lucy tam delikten içeriye başını sokmuş. O sırada ayağa kaymış ve uzun boylu karıncanın ayaklarının dibine düşmüş. Ne yapacağını bilememiş. Heyecanla konuşmaya başlamış.
Ben çok özür dilerim. Yanlışlıkla düştüm. Ayaklarım birden kaydı. Hop, işte buradayım.
Uzun boylu karınca ateş böceği Lucy'yi incelemiş. O sırada karınca kolonisinin en komik üyelerinden karınca Kiri gülmeye başlamış.
Sen bütün yaz gezen ateş böceğisin. Şimdi de burayı mı gezmek istedin?
Lucy heyecanla cevap vermiş.
Umarım sizi rahatsız etmedim. Ne kadar da kalabalıksınız.
Karınca Kiri Lucy'ye gülümsemiş.
Evet, evet. Sen hikayelerdeki ateş böceğisin.
Lucy cevap vermiş.
Bak minik karınca, ben hikayelerdeki gibi biri değilim.
Kiri koca bir kahkaha atmış.
Sen o ateş böceğisin. Hiç yemek bulmaya çıkmıyorsun. Kışın kapımızı çalıyorsun.
Lucy heyecanlanarak uçmaya başlamış. İlk defa kendini anlatabileceği karıncaları bulmuş. Tüm karıncalar ateş böceği Lucy yanıp yanıp sönerken şaşkın şaşkın Lucy'yi izliyormuş. Lucy heyecanla karınca Kiri'nin önünde durmuş.
İsmin nedir?
Karınca Kiri gülümseyerek yanıtlamış.
Merhaba, ben Kiri.
Lucy yeniden uçmaya başlamış. Işıklarını heyecandan hızlı hızlı yakıp söndürüyormuş. Onu izleyen karıncaların gözleri iyice yorulmuş. Lucy heyecanla Kiri'ye tekrar seslenmiş.
Kiri, ben kışın sizin yanınıza ancak oyun oynayalım demek için gelirim. Bir gün bunu anlayacaksın.
Uzun boylu karınca ateş böceği Lucy'nin artık eve gitmesini söylemiş. Ateş böceği yuvanın deliğinden uçmuş, yuvanın yakınında bulunan bir ağacın dibine geçmiş. Sabahı beklemeye başlamış. Kendini kanıtlaması gerekiyormuş. Çünkü ateş böceği Lucy ihtiyacı olanla yetindiği için etrafı gezip dolaşabiliyormuş. Bunu karınca Kiri'ye anlatmak istiyormuş. Ateş böceği Lucy derin bir uykuya dalmış. Sabah olduğunda kalkmış.
Ona o gün yeterli olacak ağaç özünü almış ve karınca Kiri'yi beklemeye başlamış. Birden karınca kolonisinin yuvasından tek tek karıncalar çıkmaya başlamış. Lucy ileriye doğru seslenmiş.
İşte tek tek çıkıyorlar. Kiri'yi bulmam gerekli. Oo, olamaz. Çok kalabalıklar. Bunlardan hangisi Kiri?
Birden bir sıranın sonuna karınca Kiri'nin eklendiğini fark etmiş. Kiri sağa sola bakınarak gidiyormuş. Etrafı keşfetmeyi çok severmiş. Ama Kiri'nin sıradan ayrılmaması gerekiyormuş. Sırayı kaybederse bir daha sırayı bulması çok zormuş. Lucy Kiri'yi takip etmeye başlamış. O sırada Kiri'nin durduğunu fark etmiş. Hemen Kiri'nin durduğu ağacın altına geçmiş. Ateş böceği Lucy Kiri'yi beklemeye başlamış. Kiri ilerlemiş, ilerlemiş ve birden incir ağacındaki incirleri fark etmiş. Karınca Kiri buna çok şaşırmış. İncirlere daha dikkatli bakmak için o yöne yürümeye başlamış. Yürümüş, yürümüş, ağacın altında onu bekleyen ateş böceği Lucy ile birden çarpışmış. Lucy ile karşı karşıya gelince karınca Kiri çok şaşırmış.
Hey, sen yine ateş böceğisin. Yine dolanıyorsun.
Lucy heyecanla karınca Kiri ile konuşmaya başlamış.
Merhaba, seni bekliyordum Kiri.
Kiri çok şaşırmış.
Beni mi bekliyordun?
Kiri şöyle bir etrafına bakınca sırayı kaybettiğini anlamış.
Ah, sırayı kaybettim. Şimdi ne yapacağım?
Lucy karınca Kiri'ye kocaman gülümsemiş.
Sakin ol, ben sana yardımcı olurum.
Kiri koca bir kahkaha atmış.
Aha, sen bunu nasıl yapacaksın?
Lucy uçmaya başlamış. Heyecanlı heyecanlı konuşuyormuş.
Bak Kiri, kolonini uzaktan görebiliyorum. Hatta seni yuvaya daha hızlı götürebilirim.
Karınca Kiri uzun uzun düşünmüş. O sırada Lucy sakin bir sesle,
Hem bu yolculukta sana hikayemi anlatabilirim.
Karınca Kiri hemen kabul etmiş. Uzun zamandır dinlediği hikayeyi ilk defa ateş böceği Lucy'den dinleyecek olmak onu çok meraklandırmış. Yolda ilerlerken Lucy konuşmaya başlamış.
Aslında bizim için ağaç özleri yeterli. Ben her gün ihtiyacım olan ağaç özünü alıyorum.
Karınca Kiri hemen heyecanla konuşmaya başlamış.
Çok olması iyidir. Elimizde ne kadar çok yiyecek olursa o kadar tedbirli oluruz.
Ateş böceği Lucy gülümsemiş.
Kiri, bak bu sabah seni beklerken ihtiyacım olan ağaç özünü aldım.
Kiri heyecanlanmış.
İhtiyacın olan mı?
Ateş böceği Lucy konuşmasına devam etmiş.
Bak Kiri, siz de yeteri kadar besin toplarsanız yazın tüm güzelliklerini görebilirsiniz.
Karınca Kiri yanıtlamış.
Aslında hiç böyle düşünmemiştim Lucy. Doğru söylüyorsun. Hem ihtiyacım olan bana yeter, hem de bana daha fazla zaman kalır. Hey, keşfetmek için çok güzel bir vakit.
Lucy artık karınca Kiri'nin ona inandığını anlamış. Dans etmeye başlamış. Karınca Kiri de ona şarkı söyleyerek eşlik ediyormuş. O sırada uzun boylu karınca sesleri duymuş. İleriye doğru bakmış, Lucy'yi havada dans ederken görmüş. Hemen Lucy ve Kiri'nin yanına gitmiş. Kiri'yi her yerde aradıklarını, artık Kiri'nin sıraya geri dönmesi gerektiğini söylemiş. Lucy giderken Kiri'ye yaklaşmış.
Görüşmek üzere Kiri. Beraber keşfedeceğimiz çok yer var.
Kiri, ateş böceği Lucy'ye kocaman gülümsemiş. Ona göz kırpmış.
Görüşürüz. Ateş böceği Lucy. Kendine çok iyi bak. Yine görüşeceğiz.
O günden sonra Lucy ve Kiri görüşmeye devam etmiş. Kiri ve Lucy görüştüklerinde etrafı gezmeyi ve yeryüzünden yeni yeni bilgiler öğrenmeyi çok sevmiş. Her gece ateş böceği Lucy, Söğüt ormanındaki sakinlere, Kiri de gece kolonideki diğer karıncalara o gün öğrendiklerini anlatırmış. Kiri ve Lucy iki arkadaş hep mutlu anların peşinden gitmiş ve bu masal burada sona ermiş. Mutlu rüyalar.